Selamlar sevgili danışanlarım, bugün size bir cilt ışıltı tableti ile geldim. Yani parlaklık tableti diyeceğim. Adından da gördüğünüz üzere Glowing Skin. Şimdi bildiğiniz üzere ben çoğu zaman hani ciltte çok kuruluk olduğu zaman hyaluronik asit tablet öneririm. Ocean'da ya da farklı markada. Biliyorsunuz hyaluronik asit kendi ağırlığının 1000 katı kadar daha su tutma özelliğine sahip bir moleküldür. Cilde dolgunluk verir. İçeriden dışarıya doğru dolgunluk verir ve ince çizgileri açar. Yani nem verir. Aynı zamanda içerisinde gördüğünüz üzere resveratrol var ki resveratrol de özellikle hani kalp damar sağlığı için öneririz ama ciltte de özellikle yaşlanma etkilerini azaltan bir antioksidandır. Ve koenzim Q10 görüyorsunuz ki koenzim Q10 de çok güçlü bir antioksidandır. Hücre yenilenmesini hızlandıran. Yani açıkçası içerik beni çok etkiledi. Gördüğünüz üzere cilde ışıltı vermek adına en güçlü antioksidanlardan biri C vitamini var. Nem vermek adına hyaluronik asit var. Ve zaten glutatyon, resveratrol, koenzim çok güçlü antioksidan. Yani cildinizi içeriden besleyen, nemlendiren, çizgi açan, kırışık oluşumunu engelleyen mükemmel bir tablet. Hani tek tek almaktansa işte hyaluronik asit tableti ayrı al, resveratrolü ayrı al ya da işte koenzimi ayrı al. Üçü bir arada. Hatta kullanıcı yorumlarına da bir bakın. Gerçekten çok memnun kalınıyor gördüğüm kadarıyla, ben de inceliyorum. Sabah bir, akşam bir tok karnına içmenizi önemli tavsiye ederim ve 3 ay kullanmanızı tavsiye ederim. Herkese sağlıklı, ışıltılı, parlak ciltli, bakımlı günler, bakımlı ciltler diliyorum.